Merhabalar, Gül Hatun kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber ıspanaklı börek yapalım. Ispanaklarımızı ayıklıyoruz, tertemiz yıkıyoruz. Tereyağı ve kuru soğanla kavuruyoruz. Daha sonra iç harcımızı hazırlıyoruz. Süt, yumurta ve sıvı yağ. Tepsimizi yağlıyoruz. Yufkalarımızı sırasıyla diziyoruz. Hazırladığımız içi de her katına sürüyoruz. Yufkalarımızın yarısına geldiğimiz zaman tam orta katına ıspanağımızı koyacağız. Kavurduğumuz, suyunu çeken ıspanağımızı içine koyup tekrar aynı işlemle devam ediyoruz. Son katına geldiğimiz zaman kalan sosun hepsini dökeceğiz üstüne. Bir güzel keseceğiz kare kare istediğiniz gibi. 180 derece ısıtılmış fırında bir 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Denemek isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İzlemede kalın.